Hepinize merhabalar Karpuz ailesi, ben Çağan. Bugün sizlerle yüz elli abone özel Among Us oynuyoruz. Bu sıralar çok popüler olan bu oyun. Arkadaşlar evet, farklı e, bir şey çekecektim. İşte karpuz sen yaparsın gibi ya da soru cevap gibi. Ama ne güzel bir soru geldi, ne güzel bir challenge geldi. O yüzden e, yapmak istemedim. Onun yerine çok popüler ve çok güzel olan bir oyun olan Among Us oynamak istedim arkadaşlar sizlerle. Oyunu bir e, oyunu bilmeyenler için oyuna girince anlatacağım. Ben şöyle klasik haritada oynamak istiyorum. E, lan oyun <laughs> fullmüş. Hemen bir girelim maça. Arkadaşlar bu arada artık yani bu videodan sonra daha güzel, daha editli videolar gelecek bilgisayarda çektiğim videolardan. E, neden diye sorarsanız çünkü artık bir editörüm var. Evet. Kim diye sorarsanız Ali Efe tabii ki de. Ali Efe'ye de buradan e, çok teşekkür ediyorum bana yardımcı olduğu için. Yani ona zaten bir şey demek istemiyorum. Yani çünkü ben arkadaşlar edit bilmiyorum. Daha YouTube'a da başlayalı ne kadar oldu? Abi sen beni öldürebilirsin diye geliyor. Arkadaşlar oyun katil kim tarzı. Masumlar gibi e, şey var. Crew, crew neydi ya? İşte tayfa var. Ya tayfadan seçiliyorsunuz ya da vatan haini pardon, <laughs> ya da hain seçiliyorsunuz. Hain, hain olup e, insanları e, herkes öldürmeye çalışıp e, ve böyle gemiyi sabote ediyorsunuz. Bakın mesela az önce sabote etti, biz düzeldik. Az önce gör, düzelttik az önce gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yüz elli abone olduk. Ben yani çok çok mutluyum şu anda. Yani dilim dilim dolanıyor. Arkadaşlar eğer tayfa üyesi olursanız da şu sol üstte gördüğünüz görevleri yapıp oyunu kazanmaya çalışıyorsunuz. Aslında oyun o kadar da zor bir şey değil. Hemen ben şuradaki görevi yapayım. Ve arkadaşlar eğer hain olursanız fake görevler geliyor. Böylece adamları kandırabiliyorsun. İşte yalan söylüyorsunuz falan. Hemen şuradan şuraları düzeltelim. Ya arkadaşlar oyun çok güzel ama telefondan bedava, e, bilgisayarda paralı. Yani ben size telefondan oynamanızı öneririm eğer paranız yoksa. Tabii paranız varsa bilgisayardan alabilirsiniz. Ama ben size karışmıyorum. Niye şey yapıyorsam buna. Abi beni kimse öldürmesin. Video çekiyoruz be. <laughs> Ya bakın şu an yaptığım gibi görevleri tamamlıyorsunuz. Bakın sol üstte neredeyse görevlerimiz tamamlandı. Tamamlanınca da kazanıyoruz. Ve arkadaşlar katil birisini öldürünce... Aha! Birisi reportlandım. Bakın mesela birisi ölmüştü, reportladım. Şu an tartışıyoruz hain kim diye. Yellow. Saw him through. Sarıymış. Adamı kameradan görmüş. Abi sarıya verelim o zaman. Tamam. Arkadaşlar bakın böyle işte kameralar var falan. Kameralardan bakıp izliyorsunuz. Adam kim diye. Ama adam yalan da söylüyor olabilir arkadaşlar. Yani onun şansı da var. Eğer bu adam değilse zaten direkt Slicky'yi atıyoruz. Bakıyoruz. Romba mı im- hainmiş? Gitti. Ve evet, haini bulduk arkadaşlar. Gördünüz mü? Böyle oyun. Ya bazı maçlar kısa geçiyor, bazıları uzun. Böyle kısa, eğlenceli, güzel bir oyun. Şimdi ben bir tane daha maç gireceğim. Belki de e, ne kadar girerim bilmiyorum. Şimdi. Tabii arkadaşlar daha editörüm olmadığı için <laughs> reklamları da kapatamıyorum. Ya arkadaşlar reklamları kapatıyorum da yüz elli abone olduk. Hemen video yetiştirmem gerek. O yüzden. Mesela ooo böyle general olabiliyoruz. Vay. Aha. Ramazancı. <laughs> Ne Ramazancı ne ya Allah'ım. Hemen oyun başlasın. Esnaf olalım mı? Bakın böyle bir lobide başlıyorsunuz. on kişi olduğunda başlayacak. Yani arkadaşlar eğer benim bilgisayarda olursa ya da crack'ini <laughs> yok, crack'ini indirmem belki de. Karpuz arıyor Ellinas. Ellinas? Ellinas ne? Adam bana Ellinas dedi. Ellinas? Ellinas ne demek? Karpuz sen Elinas mısın? Elmas mı demeye çalıştı bana? Cidden anlamadım. Green. Grek. Yunanlı mıyım diye mi sordu bu bana? Greek Yunan değil mi? Neyse arkadaşlar ben burada keseyim. Maç başladığında devam ederiz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Başladık. Hani o bana e, sen Elinas mısın diye soran adam var ya. E, karpuz Yunanca'da e, karpuz demekmiş. Yani watermelon demekmiş. Adamı zaten yazacaktım da. Oğlum Yunanca da Allah Allah. Yunan da Türkçe aynı mı? Adam Türkçe ile Yunanca'yı karıştırdı herhalde. Neyse konumuz o değil. Allah'ım. Arkadaşlar tekrardan dediğim gibi yüz elli abone için çok teşekkürler. Ee, nice bir K'lara ya da iki yüz abonelere inşallah.
Arkadaşlar bakın şurada uçan blok var. Çok iyi ya. Yani ya size de oyunu bakın şiddetle öneririm abi. O kadar iyi ki oyun. Bu arada ben niye haritadan bakmıyorum? Oo, elektrik aldı. Bir sürü görevimiz varmış. Hemen şunları yapalım. Ve eğer katil sizi öldürürse de arkadaşlar böyle bir tane animasyon çıkıyor karşınıza. İşte türlü türlü şekilde ölüyorsunuz yani. <laughs> Şöyle yukarı doğru çıkalım. Ve burada da görevimiz var. Şöyle. Ya arkadaşlar görevler acayip basit. Ha bir de arkadaşlar ölürseniz yine görevlerinizi yapabiliyorsunuz arkadaşlarınıza yardım edebilmek için. Çünkü eğer siz hayaletken görev yapmazsanız oyun bitmiyor. Yani ya öldünüz ama yani adamlar direkt oyundan çıkmasın diye öyle devam ettirebiliyorsunuz. Inspect sample. Allah Allah. Oğlum ben oğlum sürekli elektrik görevi yaptım ben, bu ne? Tabii başka görevler de var da. Ne bileyim. Burada sample enjekte çekmişiz. He, başlat. Aha, birisi ölmüş. Bakın arkadaşlar, your name means watermelon in Greek. Yunanca'da karpuz, karpuz demekmiş, çok garip. Adamlar skipliyor herhalde. Yani neyse şimdi ben adama laf yetiştirmeyeceğim. Herkes skipliyor. Biz de skipleyelim. Kim bana oy verdi? Tamam. Şu an kimse uzay boşluğuna atılmadı. Yani arkadaşlar eğer birisine fazla oy verilirse gidiyorlar. Bu arada abi bu üç ikisinden birisi ya. Korkuyorum arkadaşlar. Öldürecekler beni. Kaç kişi kaldı ki? Allah. Adam emergency meeting yaptı. Ne oldu? Bu arada tek üçümüz kalmışız. Vote J N. Vote green. Yeşile oy ver. Why? Neden? Ne oldu? Verelim. Aa, adam imposter da olabilir. Ay. Arkadaşlar hata yaptık.
Allah. Ya şu an her türlü kaybettim de. Aha adammış, işte bu. İşte bu. Arkadaşlar kazandık. Ee, oyun böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, eğer daha fazla e, Among Us istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarda e, görüşmek üzere. Bay bay. Ee, yine arkadaşlar tekrardan kapatmadan önce sizlere bakın cidden yüz elli abone için e, çok teşekkür ederim. E, sizleri çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.